Biliyorsunuz Kenan Yıldız'ın ikonikleşmiş demeyeyim çünkü daha bir maçta yaptığı bir tane gol sevinci var. Şöyle yıldız yapıyor. Şimdi size onu yapmanın iki yolunu göstereceğim. İlk yolu daha kolay, ikinci yolu daha zor. Şimdi ilk yolunu gösteriyorum. Sol, sağ. Sol bize daha yakın olacak şekilde şöyle yapıyoruz. Elimizi böyle çeviriyoruz. Şu iki elimizi şöyle getiriyoruz bu. Şunu da şöyle kapatıyoruz. Serçe parmaklarımızı birleştiriyoruz. Alın size. Yani ben tam yapamadım ama siz daha yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle yıldız oluyor. Diğer yöntemi ben de çok iyi yapamıyorum. Belki siz de çok yapamayacaksınız ama yine de gösteriyorum. İki elimizi Spider-Man yapıyoruz. Sol sağın üstüne koyuyoruz. Evet şöyle. Sonra şunları şöyle, pardon. Ha tamam, evet böyleydi. Şunları şöyle, sonra şunu şöyle getiriyoruz. Bakın Spider-Man yaptım mı? Solu sağın üstüne koydum mu böyle? Serçe parmakları böyle birleştirdim mi? Şu şekil. Şunu şöyle kaldırdım mı? Aha. Bir dakika yapacağım. Evet şimdi yapacağım. Size bu daha zor. Aha ha oldu. Size bu daha zor demiştim. Ya arkadaşlar olduğu kadar işte böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.